Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Bodrum Kadın Platformu son dönemlerdeki kadın cinayetleriyle ilgili basın açıklaması yaptı. Kadınlar, yaşam hakkımızdan vazgeçmiyoruz dediler. Kadınlar Bodrum Belediye Meydanı'ndaki basın açıklamasında kimliğimiz, bedenimiz, emeğimiz, kutsal aileniz sizin olsun, yaşasın mücadelemiz yazılı pankartlar açtılar. Kadın Platformu üyeleri ayrıca son dönemlerde cinayete kurban giden kadınların fotoğraflarını açtı. Kadınlar ayrıca basın açıklamasından kısa süre önce Yahşi'de Ezgi El isimli kadının sevgilisi tarafından öldürüldüğünü ifade ederek üzüntülerini dile getirdi. Platform adına basın açıklamasını okuyan Nermin Güleş şunları dile getirdi.
iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında erkekler tarafından yüz otuz altı kadın öldürüldü, yüz kırk beş kadın ise şüpheli şekilde ölü bulundu. Bunlardan doksan altısı aile üyesi bir erkek, erkekler tarafından öldürüldü. Temmuz ayında otuz bir kadın katledildi. otuz kadın şüpheli bir şekilde yaşamını yitirdi. Yaşamdan koparılan, barınamayan, geçinemeyen, korunamayan milyonlarca insanın olduğu bir ülkede aileyi merkeze alan ama bireyin haklarını yok sayan bu yaklaşım sorunu çözmekten çok üzerini örtmeye çalışıyor. Erkek egemen sistem ve onun erkek destekçileri kadınların yaşamlarını koruyamadığı gibi şiddeti önlemeyen ve destekleyen politikalarıyla suç ortağı olmaktadır. Cezasızlık, faillere verilen açık destek ve suç ortaklığı bu düzenin en kirli yüzüdür. Her gün bir kadın hayır dediği, boşanmak istediği, özgürce yaşamak istediği için öldürülüyor. Failler bıçak sallayan, tetiğe basan erkek ve o erkeği koruyan yasaları çıkaranlar, koruma kararını uygulamayan kolluk, cezasızlığı normalleştiren mahkemeler, şiddeti meşrulaştıran medyadır. Gülistan Doku, Pınar Gültekin, Saliha Ozan, Saliha Akkaş, Rojin Kabaiş, İlayda Çevik, Emine Bulut, Şule Çet, Eylül Erkol, Derya Kaya, Ayşe Tokyaz, Ayşe Yıldırım, Sinem Topaloğlu, Tuğba Sağlam, Teslime Hanedan. Adını sayamadığımız yüzlerce kadın hepimiz için birer isyan çağrısıdır. İsyandayız. Katledilen kadınların hesabını soracağız, özgürlüğümüzden vazgeçmeyeceğiz.
Koruma kararları uygulanmadığı ve kadınlar bilerek korunmadığı için her gün kız kardeşlerimiz öldürülüyor. Saliha Ozan cinayetinde olduğu gibi kadınların yaşamları göz göre göre tehlikeye atılıyor. Biz bu düzene karşı direnmeye kararlıyız ve bunu herkes bilmelidir. Kadınların yaşam hakkı öz savunma hakkıyla korunur. Şiddeti önlemenin yolu kadınların öz savunma hakkını tanımaktan geçer. İsyandayız. Katledilen kadınların hesabını soracağız. Örgütlenme en güçlü öz savunmamızdır. Bizler erkekler tarafından öldürülen kadınların adalet çığlığıyız. Kız kardeşlerimizin yaşam hikayesi bizim hikayemizdir. iki bin yirmi beşin aile yılı ilan edilmesi açık bir kadın düşmanlığıdır. Kadınları yalnızca anne, eş, fedakar rollerine sıkıştırmak isteyen bu zihniyet, onları evlere kapatmaya, yoksulluğu ve şiddeti ise görünmez kılmayı amaçlamaktadır. Aile adı altında pazarlanan bu politikalar, kadınların yaşam hakkını tehdit eden saldırıların meşruiyet zeminini oluşturuyor. Diyanet, kadınların, kadınlara giyimlerinden bedenlerine, görünümlerinden yaşam tarzlarına kadar her alanda sınır çizen hutbelerle kadın düşmanı şiddetin ideolojik zeminini besliyor. Bu zihniyet kadınların öldürülmesini ahlaki sapmaya karşı bir ceza gibi sunuyor. Kadın cinayetlerinin bu topraklarda durmamasının nedenlerinden biri de budur. Siz kadınlara saldırmayı sürdürün. Biz ise öfkemizi kuşanarak direnmeye devam edeceğiz.
Batsın! Batsın! Ahlakınız batsın!
Batsın! Batsın! Ahlakınız batsın! Biliyoruz ki özgürlüğümüz, hayatımız ve eşitliğimiz için mücadele eden kadınlar kazanacak. Yaşamlarımızı eril siyasetinize teslim etmeyeceğiz. Kadın dayanışmamızı her gün daha da büyütmeye kararlıyız. Çözüm, kadınların sokakta, derneklerde, sendikalarda, platformlarda kurduğu dayanışma ve örgütlü mücadelesidir. Her kadın dayanışması ve örgütlenmesi, erkek egemen sistemin önünde biz kadınların gücüdür. Bodrum'dan çağrımızdır. Bodrum'un sokaklarında, meydanlarında, mahallelerinde dayanışma ağlarımızı büyütüyor, şiddetin karanlığını kadın dayanışmasının ışığıyla dağıtıyoruz. Tüm kadınları yaşam hakkını savunmaya, örgütlenmeye, omuz omuza mücadele etmeye çağırıyoruz. Bugün örgütlenen her kadın başka bir kadının yaşamını kurtarır.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.